Arkadaşlar merhaba. Hız ve Renk Yayınları Uzaktan Eğitim kanalına hoş geldiniz. İşler Yayın Grubu'nun hazırlamış olduğu Türkiye Geneli AYT, Sosyal 2, Coğrafya soru çözümleri için sizinle birlikteyiz. İlk sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki şehirlerden hangisinin nüfuslanması ve büyümesinde liman fonksiyonunun etkisi belirleyici olmuştur? Arkadaşlar Marsilya Akdeniz'in en önemli ticaret limanıdır. Yani liman fonksiyonuna bağlı olarak gelişme göstermiştir. Paris idari fonksiyonuyla ön plana çıkar. Yani başkenttir. Manchester ilk sanayi şehridir. Sanayiye bağlı büyümüş bir şehir. Moskova Rusya'nın başkenti, yani yine idari bir şehir. Essen ise Almanya'da kömür yataklarının bulunduğu şehir. Yani maden şehridir arkadaşlar. Soru bize liman fonksiyonunun etkisinin belirleyici olduğu şehri soruyor. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Bir sonraki soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Teknoloji doğanın kullanımı ile insan yaşamına getirdiği birçok olumlu gelişmenin yanında olumsuz sonuçlara da sahiptir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi teknolojinin doğaya ve insana olan olumsuz etkileri arasında gösterilemez? Çevre sorunlarının ortaya çıkması. Arkadaşlar çevre sorunlarının ortaya çıkması teknolojinin doğaya verdiği zararlardan biridir. Doğal kaynakların tükenmesi, yine doğada kaynakların tükenmesi hem doğaya hem de insana zarar vermektedir. Mal ve hizmetleri üretmek için gerekli iş gücü miktarının azalması. Arkadaşlar mal ve hizmetleri üretmek için teknolojinin gelişmesine bağlı olarak hem iş gücü miktarı hem de zaman azalmıştır. Daha kısa sürede daha çok ürün üretilebilir. Bu teknolojinin sağladığı olumlu yönlerden biridir. Sosyal ve psikolojik sorunların oluşması yine teknolojinin gelişmesine bağlı olarak insanda yarattığı olumsuz durumlardan biridir. İşsizlik sorununun ortaya çıkması. Bu durumda arkadaşlar teknolojinin gelişmesinin insana verdiği zararlardan biridir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Bir sonraki soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki haritada bazı yerler numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu yerlerdeki tarım faaliyetleriyle ilgili olarak aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar tek tek şıklar üzerinden gidelim. Bir numaralı yer Türkiye'de üzüm üretiminde büyük bir paya sahiptir. Bu doğru bir ifade. Bir numaralı alanda Manisa Türkiye'nin üzüm üretiminde önde gelen illerinden biridir. 2 numaralı yerde Türkiye'nin en büyük muz üretim seraları bulunmaktadır. Bu da doğru bir ifade arkadaşlar. 2 numaralı alan Mersin Anamur önemli bir muz üretim alanıdır. 3 numaralı yer Türkiye'nin önemli tahıl üretim sahalarından biridir. Yine doğru bir ifade. 3 numaralı alanda Konya var. Önemli tahıl ambarlarından biridir Türkiye için.
4 numaralı yer Türkiye'nin önemli pamuk üretim sahalarından biridir. Özellikle GAP'la birlikte arkadaşlar Şanlıurfa önemli pamuk üretim alanlarından biri olmuştur. 5 numaralı yer Türkiye'nin önemli şeker pancarı üretim sahasıdır. Bu yanlış bir ifade arkadaşlar. Şeker pancarı genellikle iç bölgelerde üretilir. 5 numaralı alanda üretilmez. Çünkü kıyılarda daha çok gelir getiren ürünler tercih edilir. O yüzden doğru cevabımız E seçeneğidir. Bir sonraki soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki haritada bazı turizm merkezleri gösterilmiştir. Bu merkezlerin tümü aşağıdaki turizm türlerinden hangisine uygun yerleri göstermektedir? Arkadaşlar burada Bursa, Afyon, Ankara ve Nevşehir illeri verilmiş. Deniz turizmi zaten hepsi için geçerli değil. Kış turizmi Bursa'da yapılmakta. O yüzden hepsi için geçerli diyemeyiz. Yayla turizmi verilen şehirler için geçerli olan bir turizm faaliyeti değil. Yine mağara turizmini de daha çok Akdeniz bölgesinde görürüz. Verilen şehirler kırıklı yapıya sahip olduğu için hepsinde ortak olarak görülen turizm türü termal turizmdir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Bir sonraki soruyla devam edelim. Doğu Anadolu Projesi ile gıda, tarım ve hayvancılık sektöründe verimlilik ve katma değeri arttırmak hedeflenmektedir. Proje tamamlandığında bölge ekonomisindeki etkileri görülmeye başlanacaktır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu proje kapsamında yer alan merkezler arasında gösterilemez? Arkadaşlar Doğu Anadolu Projesi yani DAP'ta yer alan iller Sivas, Erzurum, Malatya ve Bingöl'dür. Şırnak ise GAP yani Güneydoğu Anadolu Projesi'nde yer alan illerden biridir. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Sonraki soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Türkiye'nin kuruluşunda aktif rol aldığı, faaliyetlerine aktif katılım sağladığı ve sekreteryasına ev sahipliği yaptığı Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'na yalnızca Karadeniz'e kıyısı olan ülkeler değil, ekonomisinde Karadeniz'in etkili olduğu birçok ülkede bu teşkilatın kurucu üyeleri arasında yer almaktadır. Buna göre aşağıdaki ülkelerden hangileri Karadeniz'e kıyısı olmamasına karşın Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'nın kurucu üyelerindendir? Arkadaşlar Azerbaycan ve Ermenistan'ın her ikisinin de Karadeniz'e kıyısı yoktur ve aynı zamanda Karadeniz Ekonomik İşbirliği'nin kurucu üyeleridir. Ukrayna ve Bulgaristan her ikisinin de Karadeniz'e kıyısı vardır. Gürcistan'ın Karadeniz'e kıyısı vardır ve yine Romanya'nın da Karadeniz'e kıyısı vardır. Rusya Federasyonu'nun ve Ukrayna'nın Karadeniz'e kıyısı vardır. Moldova'nın Karadeniz'e kıyısı yoktur. Sırbistan'ın da Karadeniz'e kıyısı yoktur. Ancak burada soruda kurucu üyelerdir diye sormuş. Azerbaycan ve Ermenistan her ikisi de kurucu üyedir. Ancak Sırbistan Kurucu üyelerden biri değildir. Yani Moldova ve Sırbistan'ın da kıyıları yoktur Karadeniz'e. Ancak Sırbistan kurucu üyelerden biri değildir. Bu nedenle doğru cevabımız A seçeneğidir. Bir sonraki soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Az gelişmiş ülkelerde tarımda çalışan nüfus fazla ve üretim geleneksel yöntemlerle yapılır. Bu ülkelerin tarımsal faaliyetlerine, tarımsal faaliyetlerinin büyük ölçüde iklim koşullarına bağlı olması, tarımsal üretimlerinin ikinci öncül tekrar, tarımsal üretimlerinin öncelikle dış satıma dönük olması, modern tarım uygulamalarına dönük yatırımların düşük olması özelliklerinden hangileri örnek gösterilebilir? Arkadaşlar, tarımsal faaliyetlerinin büyük ölçüde iklim koşullarına bağlı olması az gelişmiş ülkelerin özelliklerinden biridir. Tarımsal üretimlerin öncelikle dış satıma yönelik olması ise az gelişmiş ülkelerin özelliklerinden biri değil. Çünkü az gelişmiş ülkeler tarımsal üretimlerini ülke içine yönelik yaparlar. Modern tarım uygulamalarına dönük yatırımların düşük olması da yine az gelişmiş ülkelerde beklenecek özelliklerden biridir. Çünkü ekonomik yapılarının güçsüz olması modern tarım uygulamalarının yapmalarını engellemektedir. Doğru cevabımız 1 ve 3 C seçeneğidir. Sonraki soruyla devam ediyoruz. Çevrenin ekonomik gelişmenin kaynağı ve sınırlı olduğu düşüncesinden hareketle kalkınmanın devamı ve gelecek nesillerin refahının sağlanabilmesi için sürdürülebilir kalkınma kavramı ortaya atılmıştır. Sürdürülebilir kalkınma, insan faaliyetlerinin devamlılığı ile doğa arasında denge kurularak doğal kaynakların tükenmeden gelecek nesillere aktarımının sağlanmasıdır. Doğal kaynaklarının sürdürülebilir kullanımı için doğal kaynak yönetimi ve geri dönüşüm stratejilerinin benimsenmesi, çevresel değerlerin korunmasına öncelik verilmesi, eşitlikçi sosyal ve ekonomik politikaların sınırlanması durumlarından hangilerinin gerçekleştirilmesi gerekmektedir? Arkadaşlar, doğal kaynakları sürdürebilmek için doğal kaynak yönetimi ve geri dönüşüm stratejilerinin benimsenmesi gerekmektedir. Çünkü doğal kaynaklarımız sınırlıdır. Çevresel değerlerin korunmasına öncelik verilmesi de gerekmektedir. Ancak eşitlikçi sosyal ve ekonomik politikaların sınırlandırılması yanlış olur. Doğal kaynakların sürdürülebilir kullanımı için doğru cevabımız 1 ve 2 B seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi çevre politikalarını belirlemede ve bu yönde karar almada yol gösterici olan çevre politikalarının özünü oluşturan ilkelerden biri değildir? Arkadaşlar, çevre politikalarının özünü oluşturan ilkeler kirleten öder ilkesi, önleme ilkesi, işbirliği ilkesi ve ileriyi görme yani ihtiyat ilkesidir. Yakınlaşma diye bir çevre politika ilkesi yoktur. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu alanların hangilerinde insan faaliyetlerinin biyoçeşitliliğe olan olumsuz etkilerinin daha fazla olması beklenir? Arkadaşlar, sanayileşmenin fazla olduğu alanlarda insanların doğaya müdahaleleri de fazla olmaktadır. Bu durum tabii ki biyoçeşitliliği olumsuz yönde etkilemektedir. 1 numaralı alan Amerika Birleşik Devletleri'nin olduğu yer ve 3 numaralı alan Çin'in bulunduğu yerde sanayileşmenin fazla olması biyoçeşitliliği olumsuz yönde etkilemektedir.
2 numara ve 4 numaralı alanlar zaten çöl bölgeleridir. Bu alanlarda sanayileşme ya da motorlu taşıt kullanımı gibi insanların doğaya müdahalesi daha azdır. O yüzden biyoçeşitliliğe olan olumsuz etki de az oluyor. 1 ve 3 numaralı alanda biyoçeşitliliğe olumsuz etki fazladır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Bir sonraki soruyla devam edelim. Küresel iklim değişimi düşünüldüğünde yarı kurak olan ülkemizin yakın zamanda kuraklığı çok daha fazla hissedeceği açıkça görülmektedir. Buna göre küresel iklim değişiminin ülkemizdeki su kaynaklarına olan kötü etkilerine şehir ve ülke sınırlarını aşan nehirlerin kullanımı dahil birçok uluslararası, ulusal ve yerel su kaynağının paylaşımında problemler çıkabilecek. Yağışların mevsimsel dağılımı ve şiddeti değişecek. Kuş cenneti ve benzeri milli parklar tahrip olup kuşların göç yolları ve konaklama yerleri değişecek. Örneklerinden hangileri verilebilir? Arkadaşlar, küresel iklim değişimi sonucunda su kaynaklarına olan kötü etkilere farklı ülkelerle yaşanacak su problemleri verilebilir. Çünkü şu an günümüzde de zaten Fırat ve Dicle'nin sularının paylaşımı konusunda Suriye ve Irak gibi farklı devletlerle sorunlar yaşayabilmekteyiz. Olası su azalmasına bağlı olarak da bu sorunların artarak devam edeceğini söyleyebiliriz. İkinci öncülde yağışların mevsimsel dağılımı ve şiddeti değişecek. Bu durumda arkadaşlar su kaynaklarına zarar vermektedir. Çünkü kışın kar şeklinde yağması gereken yağış ilkbaharda yağmur şeklinde yağarsa bu sel ve taşkınları da arttıracaktır. Ve suyun toprak tarafından emilip yeraltı suyunu arttırmasını da engelleyecektir. Bu da önemli bir sorundur su kaynakları anlamında. Kuş cenneti ve benzeri milli parklar tahrip olup kuşların göç yolları ve konaklama yerlerinin değişmesi de yine su kaynaklarının azalmasına bağlı olarak biyoçeşitliliği ekosistemi de etkileyecek bir sorundur. Yani su kaynakları burada da değişmektedir. Doğru cevabımız 1, 2 ve 3 E seçeneğidir arkadaşlar. Bir sonraki soruyla devam ediyoruz. Arkadaşlar, İşler Yayın Grubu'nun hazırlamış olduğu Türkiye geneli denememizin coğrafya soru çözümleri bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Gireceğiniz sınavlarda hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.